Arkadaşlar şurada da bir başı kapalı bir ekip var. Acaba Türk mü Arap mı bilmiyorum ama Almanca duyuyorum, Almancılarmış. Evet, biz yolumuza hızlı hızlı devam ediyoruz çünkü yağmur atıyor. Ceketimi de giymemeye karar verdim çünkü hava sıcak. Ortada kaldık. Ama sanırsam iyi yağmur geliyor. Bunlar şu arkadaşlar eşyaları topluyor. Güzel bir yağmur gelecek. Güzel ıslanacağız. Yoruldum tabii ki. Oradan oraya, oradan oraya. Şu yürüdüğüm cadde nereden baksan iki kilometre var. Minimum. Yine şu an solumda diğer piramit bulunuyor. Güneş piramidi. Oğlum çanta da kapanmıyor. Baba bunun üstüne bir sigara içilir çünkü ıslanacağız. Kaçış yok. Arkadaşlar burası bizim çıkış noktamızdı. Biz şu tarafa gittik. Ay piramidi. Şurada güneş piramidi. Son şu taraf kaldı. Dayı buraya çıkmış. Yasak. Dayı ne varsa sende var dayı. Ne varsa eski nesilde var. Korkma yok. Baba çıkmış oraya. Böyle gezmek bayağı zaman alıyor. Biraz da buraya gelmenin yolculuğunu anlatayım size. Merkezden beş peso karşılığında otobüse biniyorsunuz. Ee, sizi terminale bırakıyor. Ee, Del Norte terminaline. Oradan da buraya kapının önüne bırakan otobüsler var seksen peso karşılığında. Pardon, altmış peso karşılığında. Gidiş geliş yüz yirmi peso. Ee, böylece gidiş gelişi hesaplarsak yüz otuzdayız şu an. Ondan sonra da e, buraya giriş ücreti doksan peso. Bu da e, doksan peso. Ne etti? iki yüz yirmi peso gibi bir gider oluyor buraya gelmek için. Yani Chichen Itza ile kıyasladığında Chichen Itza'nın sadece giriş ücreti altı yüz on dört pesoydu. Evet arkadaşlar, şu an yağmur başlamış bulunuyor. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Şöyle bir arka tarafa gideceğim. Normalde e, sağ tarafta gittiğim yerde şimdi Meksikalı biriyle konuştum. Bir şey yok. Sadece boş bir cadde ve yanında yine bu yapılardan var. Biraz önce gördüğümüz ana meydanda. Yani bu da piramidin etrafına gidebiliyorsunuz.
Millet e, Chichen Itza'daki gibi ellerini çarpıyor. Ya bu videoları göremediniz ya. Allah kahretmesin. Böyle piramitlerin içine girek. Baba hayırdır bize de mi yasak diyerek girek işte. He, bayağı yaklaşabiliyoruz. Güzel. Şöyle göstereyim. Böyle bir. Önceden buraya çıkılıyordu. Biraz önce Meksikalı abimiz de dedi. Buraya önceden çıkılıyordu. Buranın Azteklerden yapıldığını Aztekler yapmış, Mayalılar değil. Ama düşünsenize yani yine şöyle kendi kendime sorguluyorum. Mısır'da var bunlardan. Burada da var. Şeyde de var. E, Valladolid'de de var Chichen Itza. Yani bu piramitlerden üç tane var. Üçü de önceden yapılmış. Yani üç kişi aynı şeyi düşünmüş. Ama bunlardan daha da çok var işte. Kolombiya'da da var, bilmem nerede de var. Yani hepsi aynı şeyi düşünmüş. İlginç. Yani bu da ne anlamına geliyor? Ya bunlar tesadüf aynısını düşündü ya da bunlar bir şekilde irtibat halindeydi. Gemiyle mi gitti artık, neyle mi gitti? Biri bir yerden bir bilgiyi aldı. Şurada tur anlatıyor. Ekonomik bilmem ne falan filan ama bunlar bilinmiyor. Sadece tahmin üzerine yürüyor. Yağmur şiddetini arttırmış bulunuyor. Ceketimi giymem lazım. Ama şöyle bir de taşları göstereyim size. Taşlarda bu şekil piramidin taşlarla yapmışlar. Taşları mimarisi bu şekil. Şu tarafta da müze var. Müzeye doğru gidelim bakalım. Arkadaşlar önlemimizi aldık. Şimdi ileride bir müze var galiba. Bir de o müzeye gidip bakalım. Buranın tarihini biraz daha iyi anlayalım. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu yapıların, yani bu yapı, bu piramit güzel gözüküyor ama bu da yüzde yüz tamam değil. Bak şurada da merdivene benzer bir yapı var. Bunu niye yapmışlar buraya diye sorgularsanız sıkıntıya düşersiniz. Çünkü bu önceden böyle değilmiş. Bunlardan bak şurada da var. Merdivende. Yani şu yukarıda da var. Yani bu önceden böyle düz değilmiş. Bu yapıdan kalan kısım bu. Şurada da yine bir açıklama var. Hemen bir okuyalım.
Arkadaşlar şöyle de bir bilgi geçeyim hemen, son dakika bilgisi. Ee, bu yapı terk edildikten sonra başta söyledik, söylediğim olay. Ee, sonrasında geri Tolteksler, Toltekler ve Meksikalılar buraya yine geliyor. Ve burada dini olaylar, dini seremoniler, işte olaylar falan için burayı geri, nasıl diyeyim size, ele geçiriyorlar. Yok, ele geçirmiyorlar. <laughs> Buraya gelip yine şey yapıyorlar. Ee, burada yaşamaya başlıyorlar. Ama ana maksatları dini olay. Olay bundan ibaret. Yani terk edildikten sonra bir daha bir gelen grup var. Bildiğim bir şehirmiş ya bura. Beni bu yapı etkiledi mi? Normalde çok da etkilemedi mi desem, etkiledi mi desem çözemedim. Hani bir yandan çok ilginç, tamam. Bir yandan da insan aşırı derece merak ediyor. Burada nasıl bir hayat dönüyordu? Nasıl yaşıyorlardı? Ev yok burada, hani piramitlerin içine girilebildiğini sanmıyorum. Bu millet hani odalarda yaşıyor. Odaların üstünde çatı var mıydı, yok muydu? Vardı muhtemelen de. Yani onları öyle görüp buradaki hayatı nasıl nasıl dini seremoni yaptıklarını falan insan merak etmiyor değil. Doğru geldik herhalde. Arkadaşlar burada da e, Güneş piramidinin önceden böyle burada kurulduğunu söylüyor. Şehrin merkezinde. E, şehir kurulduğunda ilk dönemde bu şekilmiş. Sonra değiştirmişler. Evet. Müze ileride. Bir de müzeye girelim. Ondan sonra da burası zaten tamamlanmış bulunuyor. Böyle kaktüsler var. Buraya botanik bahçe diyor. Bir hemen bir girip bakalım botanik bahçe. Botanik mi? İsmi mi botanik? Meksika burası. Ne yazmışlar? Burada bilgi vermişler bu ağaçla alakalı. Tejocote ağacı diye. Böyle böyle kaktüsler var. Burada da var. Kaktüslerle çevrili. Burada da bunlar olduğuna göre tam Game of Thrones gibi ya burası. Vallahi.
Ha, anladım olayı. Bu ağaçlar, bu ağaç mesela yine kaktüs ağacı. Millet üstüne harf marf kazanmış. Bu ağaç çok şeymiş. Dayanıklı. Böyle görünce kökü, kökünü mökünü de zaten taş gibi. Şurada da bir kaktüs var. İsmi yazıyordu. Nopal Tuna Tapona ağacı. Bu da Tuna Kayual Tuna Mansa. İsmini görüyorsunuz. beş tane ismi var. İşte birbirine benziyor ama aynısı değil. Evet, burası botanik bahçesi değil, kaktüs bahçesi. Farklı farklı kaktüsler var. Kaktüsler suya ihtiyacı mı var desem renkleri biraz solmuş. Evet, bu bahçeyi gezmesi bayağı zaman alır. Herhalde. Yok, arkada bitiyor. Şu kaktüsler çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Bu kaktüsün bir fotoğrafını çekeceğim. Hemen çekelim şöyle. Instagram'dan takip edin. <laughs> Evet, buradan çıkalım. Müzeye doğru ilerleyelim. Saat kaç? iki yirmi geçiyor. Ondan sonra da geri Mexico City'ye doğru yol alalım.